Değil mi? Hindistan. İneğe tapıyorlar. Öyle derlermiş. Biz o nehrin pis olduğunu biliyoruz ama kutsal. Bize göre kutsal. İşte herkes kendi kutsalıyla övünür ve o istikamette devam eder. Ne büyük mutluluk ki bize, bizim kutsalımız gerçek kutsal. Gerçek doğru yol, hak yol. Ehl-i sünnet vel cemaat çizgisinden bahsediyoruz. İşte bu yol doğru yol. Fırkalara ayrıldı Peygamber Efendimiz'den sonra. Değil mi? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Her bir halife kendi zamanında müşriklerden ziyade kendi içindeki münafıklarla uğraştılar. O zamanlar olduğu gibi şimdi de o münafıklar münafıklıklarını yapacaklar. Onların görevi o.